Muhteşem. Tek kelimeyle muhteşem bir
Evet,
Yani gerçek, gerçek. Bak şu an mesela şöyle hiç forma göremiyor. Forma olsaydı çelik olmaz mesela. Bunu dahi keşfetmiş. Şey, kursiyerimiz.
Çok önemli. Seymer'de çalışmaları Seyhan'da zirveye taşıdı. Seyhan Belediyesi'nin Seymer etkinliği yalnızca bizim kadınlarımızın, genç kızlarımızın beceri sahibi olmasını sağlamamış, yalnızca onunla yetinilmemiş, toplumsal dayanışma, birlik beraberlik ruhunun geliştirilmesine de ciddi katkılar sağlamıştır. Özellikle toplumun her kesiminden gelen genç kızlarımızın, hanımlarımızın, ev hanımlarının özellikle Seymerler'de halk eğitim çalışmalarını zirveye taşıdığını görüyoruz. Ben bu anlamda Seyhan Belediyesi'ni yürekten kutluyorum. Önemli çalışmalar var. Sadece bir söylediğim gibi bireysel becerinin, donanımın sağlanması değil, toplumsal barışın tesisine yönelik de önemli bir projedir Seymer Projesi. Tebrik ediyorum Seyhan Belediyesi'ni ve Sayın Başkanım.